Arkadaşlar az önce minik bir sorun çıktı. Neyse, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Minecraft Survival'a devam ediyoruz. En son burada evin ikinci katını çıkıyorduk ve tarım yapmayı planlıyorum artık. Buraya mesela şöyle ağaçlar ekeceğim de bunları uzak aralıklı ekseydim daha iyi olurdu. Şu topraklarımı alayım mesela. Şuraya bir tane ağaç dikelim. Şuraya bir tane ağaç. Sonra şuraya da bir tane ağaç koyduk mu? Şimdi de buralara tohumlar ekelim. Tamamdır. Şimdi evimize giriyoruz. En son yatağımız var mıydı bizim ya? Varmış. İyi bari. Yattık. Buradan. Bu arada bugün evin ikinci katını çıkmaya devam edeceğiz. Aa, yumurta varmış. Neyse, şunu bir geri koyalım. Şimdi öncelikle bunlar büyüyene kadar gene yukarı çıkacağız. İyi ki direkt çıkmamış. Çünkü balta yapmadım. Hatta madenden alalım. Ben niye madene hiç girmiyorum? Ve şuraya bir şöyle yol yapalım bence ya artık. Bir yol yapma zamanı geldi. Hep sudan geçiyoruz çünkü burada.
Şuradan şöyle azıcık taş alalım. Daha bu taş değilmiş. Yeteri kadar taş aldım bence. Hatta fazla bile aldım. Çünkü zaten bizim amacımız bu taşlarla ev falan yapmak değil. Ee, yanlış yap. Balta yapacağız. Ve yeterli çubuğum yok. Evet ve evet. Yeterli çubuğum yok. Hmm. Hemen şuradan çubuk yapıyorum. Sonra bu çubukla da bir tane taş balta yapıyorum. Şurada demirimiz. Durun, şurada demir var mı? Altı tane demir var. Demirleri pişireyim. Kömür, kömür. Demirler pişerken siz de kanala abone olabilirsiniz. Evet, abone olun. Abone. Niye şimdi ben meş... Durun. Abone. Neyse, demirler pişene kadar biz gidip ağacımızı ağaç kırmaya başlayalım. Evet, acıktım. Üzümcraft Bilgi adlı bir kanal açtım. O kanalda da Minecraft hakkında bilgiler vereceğim. Gidip o kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse.
Neyse eve dönelim bari. İnşaat bitince de burayı şöyle kıracağım. Alttan bağlayacağım. Girişimiz orada olacak. Neyse. Tekrardan uyuyacağım şimdi. Aa, ağacım büyümüş. Ağacım büyümüş. Yuhu. Ağacım büyümüş. Yuhu. Ben de tam umarım büyümüştür diyordum içimden ya. Bu yapraklar. Dur. Birazdan şu ağaçları da ekeriz.
Neyse. Şuraya gidelim bari. Gidemedim. Eve bile gitmeyi beceremem. E, çatının malzemesi birazcık farklı olacak ama o kadardan bir şey olmaz ya. Şuradan hemen birazcık hatalı olmuş. Tamamdır. Evimize artık buradan girebileceğiz. E, şurayı da kapatırsak çok iyi olacak yalnız. Evet, artık buradan evimize girebileceğiz. Evet, evimizin ikinci katı da hazır. Şu buğdayımızı da alalım. Ağaçlarımızı ekelim. Ve şu tohumları da ağacımız. Şimdi buraya bu, sonra buraya bu. Ee, çok yakın oldular. Dalları birbirine karışmasın diye çok yakın yapmak istemiyorum birbirlerine. Bir tane buraya, bir tane buraya. Son olarak bir tane de şuraya koyalım. Ve arkadaşlar şu durun, evle birlikte poz vereceğim. Yapamadım.
Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.